Şarap nasıl? Güzel ama çok alkollü değil mi? Yok, bana alkol tadı gelmiyor. Oğlum anlamadın, niye şarap içiyoruz, bir de çok soğuk. Hava sıcak, hissetmiyor mu? Sana alkol bağımlılığı yapmış, her gün bir alkollü içecek içiyorsun. Ne yapayım, çok güzel bir kere, alkol tadı gelmiyor, nasıl alkol olabilir ki? Yahu tabii ki de alkol tadı gelmez ama sen böyle oho. Neyse onu boş ver, biraz konuşalım. Ben nereye gittiğimi söyleyeyim mi? Söyle. Ben bir lokantada yemek yiyordum ama çok güzel yemekler vardı. Ne yemekleri vardı? Çok güzeldi, menüde döner, dürüm, baklava, kebap ve lahmacun vardı. Oğlum sen nereye gittin? Adana'ya gittim. Oğlum de bir kere götürsene. Tamam, seni de götüreyim. Peki taze getirmişler miydi? Evet, ben kebap söyledim. Kebap mükemmel geldi. Tamam, yani yemekleri çok güzel diyorsun. Evet. Tamam o zaman yarın konuşuruz. Tamam o zaman yarın konuşalım, hadi bay bay. Arkadaşlar lütfen atıp abone olun, çok uğraştık, devamı için beş.